Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Kaç gündür video atamıyorum. Neden? Neden? Çünkü benim telefonda da bir kanalım var. İsmi ne söyleyeyim mi? Ayıcıklar Dünyası. Burada çok video atamıyordum çünkü em, e, neydi? Tablet bozuktu. Tableti yaptırdık. Bunun için. Dün yaptırdık. Dün geldi tablet. Şimdi e, ebe oynayacağız. Ebe. Tablet biraz donma yapıyor. O yüzden pardon. Bir de ben tablette çok oynayamıyorum. Yani çok alışık değilim tablete. Hadi giriyorum. Tablet de çok az kırık. Tablet de çok iyi bu arada. Hiç kırığı yok. Sadece çok az kırıkları var. Ama çok az. Şimdi oyundalarmış. Ben de video durdurayım o zamana kadar. Gözümü şuna şey gözümü şuna kestiriyorum arkadaşlar. İnşallah bu yakalanır. Hadi bakalım, bakıyoruz. Bak ebe orada. Bu da burada. Çok yakınlar. Dur. Hadi bismillah, birisi öldü. Ebe, ebe hadi öldürürsün onu. Gözüm ondaydı. Neredeymiş bizim şu? Heh, giriyoruz. Üç kişi kalmış oyunda. Şimdi yapıyorum. Kim seçilecek? Ben onu çok korkuyorum. Ben olmak istemiyorum. Hiç istemiyorum olmak. Heyecanlıyım. Ha ha an an av e. O nasıl bir isim ya? Çok iyi İngilizcem yok. O yüzden pardon. İnşallah yakalanamıyor. Ben birisiyle yasaklanacağım. O da şu kırmızı olan gözümü kestiriyor. İnşallah bulmayız. Şöyle bayağı bastım. Oh. Çıkır çıkır çıkıyoruz.
Hop, düştük. Ne yapalım, düştük. Ben bir keresinde şunun arkasına saklanmıştım. Bakıyoruz. Neredeymiş? Daha ee, ilk yerdeymiş arkadaşlar. İnşallah bizi bulamaz. Bulursa, bulursa video atacağım. Her gün video atacağım. Bulursa her gün video atacağım. Bulmazsa bazen bazen atacağım. Çünkü en çok bu tablette geçireceğim günümü. Ama bu tabletin eskiden şeyi bozuktu. Şarjı. Şarjını yaptırdık biz sadece. Batarya falan değiştirmedik. Deli misin? Bismillahirrahmanirrahim. Bilmiyorum ama ne. Keşke oraya saklanmasaydım. Benim bir tane arkadaşım vardı. Kuzenim yani. O bana bir, bir yer göstermişti. Bu buradan ayrılması lazım. Deli galiba. Bismillahirrahmanirrahim. Heh, şurası bakın. Bu dolabın arkası. Göremez bizi. Gitsin be. Başka bir yere. Sonra ben ne yapacağımı biliyorum. Tamam, şimdi zaman. Ne orada? Ta orada. Bizim masamız nerede? Burada. Burada mı?
Biz buraya saklanacağız. Bak güvenmediğimi söyledim. Şimdi inşallah bize doğru gelmez. Yoksa ağlarım. Ölmeyeceğiz. Bak bak gizlice bakmaya çalışıyor. Sen beni bulamazsın kardeş. Öbürlerini öldür tamam. Ama beni öldür. Ay. Çok terledim. <clears throat> Ay herkesi öldürdü. Bir tek beni öldüremedi. Bak bak. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ve oyun bitti. Bitti. Oyun bitti. Bitti. Ve bu uh Elif Mom and ben varım. Oy. Benim. Oyundan çıkıyorum. Ben olmak istemiyorum. Bana ne? Bir daha seçilsinler. Benim işim değil. O zaman ben de videomu kapatayım mı? Şaka şaka. Ben de başka bir şey oynayalım o zaman. Hmm. Ben şey yüklemiştim. Göstereyim. Toca Boca. Onlarla da ilgili videolar tabii ki de gelecek. İnşallah. Ya şu profil, profil çok tatlı değil mi? Of çok tatlı. Ay kedili hem de. Şöyle yapayım mı? Dur. Böyle. Ama böyle daha tatlı oluyor. Böyle şey görünüyor komik. Girdim.
<laughs> Bir de
Evet, YouTube. Tabii benim kanalım şu telefondaki. Ayıcıklar Dünyası. Ayıcıklar Dünyası. YouTube kanal çıkmadı arkadaşlar. Ama ben bunu yazarım. Durun, bir de ayı fotoğrafı vardı şeyde. Ana, emoji yok. A, I, K, I, L yaptım. I. Değişik değişik şeyler çıkıyor. Videolar falan filan filan filan. Em, Ayıcıklar Dünyasıydı. O zaman kapatayım ben videoyu. Hoşçakalın. Bye bye.